GameRz T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft e, Zorlu Kaçış haritasının ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir bölümde bitmedi. En son burada bu polisle e, öpücükleşirken e, bölümü bitirmiştik. E, şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde up bir dur up bir. Yine bir dakika, yine şu F P S kafayı yedi, yine yüz yirmi yaptı. E, bu bölümde gideceğiz, binaların anahtarlarını bulacağız. O kapıları teker teker açacağız. Şunun kafasına ölmüyor lan. Mucuk. Ay bak lan. Anladık tam. Hop. Niye vuramıyorum ben bunu? Ha. Geri zekalı. Tamam, puanımızı muanımızı aldık şimdi. Anahtarları bulacaktık değil mi biz? Şimdi e, bu girdiğim yerlerin hepsini teker teker büyük bir ihtimalle bir daha gireceğim. Yani girme, girebildiğim her yere gireceğim abi. Mesela burada bir tane chest var. Chest'in içine belki anahtar gelmiştir. Orada adamlar öyle bir düzene kurdu ki kim bilir. Yani onu bilemem, bilemem. Yani o yüzden de girip hepsine bakmak zorundayım. Yani girebildiğim her yere, nereye girebiliyorsam. Abi şunun üstüne koyduk demeyin bak sakın bana ya. Neydi bu de şey? Harabe binaların arasından geçip büyük şehre giden metroya ulaşabilirsin. Ancak yıkım için kilitlenen binaların anahtarlarını bulmalısın. Şimdi yün kırabiliyor muydum? Şimdi abi buraya girmem lazım benim. Bir saniye. Ee, şunu mu kıracağız? Bunu kıra kil kırabiliyordum değil mi? Şimdi kil kırabiliyordum. Bir saniye o zaman. Bir saniye şu ekmeği bir yiyebilir miyim acaba? Bu kil mi abi? Değil mi bu kil? O zaman şu yandakiler de mi kil? Bir saniye, bu kilse bu kil, tamam. Bunlar yün. Şunlar da yün. Şimdi anahtar anahtar yok mu? Şu içeride olaylar var. Olay var. Bir dakika, buradan çıkamaz mıyım? Hayır. Şu an kasmasın diye şeyleri küçülttüm ama bir saniye oturamıyorum ki, sürünerek girerim ben buraya ama. Şimdi bu anahtarları acaba nereden bulacağım ben? Abi aa, yine burada duvar var. Girmeli miyim ki ben buraya? Çok büyük. Oha ya. Abi oraya çıkacaksın değil mi bana? Oraya çıkarsam kan çıkar. Ne diyor? Okumuyor ki. Okumuyor ki. Ne yazıyorsun dayı? Kır bakayım şuraya. Ayt. Şuraya kır. Oha. Eniştenin bir dakika, bunları bir yere... Abi ne diyordu bana? Ee, çıkılamaz dediğin yerlere şey yapma diyordu. Blok koyarak çıkabilirsin diyordu değil mi? En başta, oyunun en başında öyle bir şey demişti bana. Hatırladım. Unutmam.
Bakacağım. Nereden nereye çıkabiliriz anlayacağız. O anahtarları ben nereden bul? Abi bir dakika, ben burayı. Bura kaçtım yer. Aynen öyle. Bura kaçtım yer. Acaba burada, buradan değil şimdi. Her tarafa bakmam gerekiyor abi. Her, burada şeyleri koymuşlar. Tam buradan gidemiyoruz. Yol takip ettik, şey yaptık. İki katlı binayı zar zor bulduk. Evin ikinci alt katında. Buradan bir gidiş yok ki. Ama şurada sanki bir şey bulabilirim gibi. Aa, ne yaptım? Şurada çık. Sanki şurada bir şey bulabilirim gibi hissediyorum ama. Bir saniye, böyle gidebiliyorum. Oha. Böyle gidiyoruz, tamam. Oo, yumurtaymış. Ah. Boş çıktı zaten. Büyük bir ihtimalle benim buraya geçmemem gerekiyordu sanki. Neyse bir gidelim bakalım. Neler var neler yok. Anlamış olur, bir çık abi şuradan. Belki de buraya çıkmam gerekiyordu. Hiç bilemezsiniz. Belki de buraya çıkmam lazımdı benim. Anahtar arıyoruz ne de olsa. Obsidyen de kapatmışlar ya. Kıramayalım diye. Adamlardaki azme bak. Acaba şöyle geçilecek bir yerler var mı diye bakıyorum da. Bakın abi. Benim buradan mı geçmem gerekiyordu? İçinden anahtarları bulacaktım. İçinden geçecektim. Ve ne demişti en başta? Blokları kullan, zekanı kullan. Alın size Türk zekası. Kısa yoldan sonuç. Aa, büyük bir ihtimalle bunun içine girdikten sonra beni bir yere ışınlayacaklardı bunlar. Değil mi? Bunda şey yapsan şah kıramam ben burayı. Bir dakika, ben ne yapacağım o zaman? Aa, beni oraya yönlendireceklerdi. Aa, gideyim şuradan bir blok kırayım, aşağı atlayayım. Öyle yapayım. Dur, şuradan bir tane blok kıracağım. Kurallara uymuyoruz. Biz Türk kurallar nedir? Kurallar niye koyulmuştur kurallar? Niye kurulmuştur? Ee, kurallar kurallar uyulmasın. Ama aa, bak. Tamam. Bir şeyi fark etmedi abi. Sadece biz o araları atlamış olduk. Şunları atlamış olduk abi. Bunları da atlamadım. Hemen aldım. Bakıyoruz. Zaten buradan gelecekmiştik abi. Bir sıkıntı olmayacakmıştı ki. İşte bir yerden gelmişim. Nasıl geldim la ben buraya? İlerleyelim bakalım. Neyse, kısa yoldan sonuca ulaştık. Çok iyi oldu. Çok daha güzel oldu. Ee, ne yapıyoruz orada? Bir dakika, bu ne koluydu? Bende bir kol var. İstasyon. Ay da. What? Ne oluyor lan? Saatler sonra. Büyük şehir. Aman ne oluyor? Ay. Neyse abi, hikayenin ortasına atladık ama biraz. Oha. Sonunda şehre geldim. İstasyon No bir. Lina'na limana ulaşmalıyım. Baraja kaçıp kırsal alanlara gitmek için bir kapı görevi görecektir. Bunu mu yapacağız? Yok. Bu değil. Bunu kırırsam inşallah gitmez.
Heh, tamam aldım. İnmem mi lazım? Aynen. Şunu al yanıma da belki lazım olur. Şimdi. Aa, aç Aa şunu açacağım sanırsam. Ha aynen. Tamam. Pusula ben zaten bunu çökmüştüm bir tane bir yerden. Şimdi limana, lin, linana dedik ya. Ne vereceksin abi? Hop. Balık mı attı o? Oh, o neydi la, içmemiş şey. Aa balıkmış. Ver abi, ver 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 vatan, gel vatandaş gel. Balık. Sadece balık vermiyorsunuz. Sadece balık mı veriyor? Ne diyor? İstasyon bir. Ha şurayı takip et diyor bana. Tamam abi, biraz oyunu hızlandırmış olduk. Hızlı bir bölüm oldu. Of, kale mi lan o? Ne oluyor la? Ühü. Appo, büyük kale. Bu ne la? Osmanlı Kalesi gibi dur. Bu ne oğlum? Üf, çok iyi yapmışlar be. Kaleye gel. Görev neydi? Görev neydi lan? Limana ulaşacaktım. Bana ne yap dedi limana ulaşmak için? Buradan mı gideceğim? Yolu mu takip edecektik? Tamam, ben buraya girmek istiyordum ya. Abi hızlı hızlı gidemiyorum ki, yavaş yavaş gidiyor ya. Bir bakıyormuşum arkamdan at kovalıyor askerler. Oha, gözcü kulesi. Ha, limana geldik işte. Yani bu kadar seri biter soyun. E, uzatacağız dediler. Büyük bir ihtimalle ben bayağı bir yer atladım o zaman orada. Bir saniye. Limana geldik abi. Tekneyi aldık. Bir görev vere bir şey vereydin. Ne diyor? Yedek tekne diyor. Bir tane daha mı tekne vereceksin sen bana? Abi ileride bir şey, olaylar var, dur. Ne yapacağım? Abi evet orada. Evet gidiyoruz. Yolcu kalmasın. Aha sınır kapısı. Aha vallahi sınır dışı edileceğiz. Amanin. Dur. Yavaş. Hop. Alayım teknemi. Tekne candır. Çıkalım. Termal baraj girişi. Gir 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 gir. Gir abi. Gir abi, baraja girelim. Bir yıkanalım, bir duş alalım. Gir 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 gir. Uf. Hop, amanın. Oğlum bir, bir kaptırırsak ayağa düşeriz ha. Ayağımıza sıkmış oluruz yemin ediyorum. Şaka yapıyorsun. Yapma be. Ayağıma mı sıkayım? Al lan. Aman. Yo. Bir saniye git bakayım, şurada bir yer mi vardı?
Ha, ulan ne kör adam ya. Geçiş açıldı. Sen baraj kanalından yüzerek geçmeli ve barajın arıtma bölümüne gitmeliyim. Polisler beni artık bulamazlar. Şimdi buradan gideceğiz. Yani hani şuradan bir, bir şey açtım sen. Bir bakayım şuralara. Dışarıdan mı bir şey açtım acaba ben? Hayır abi. Oradan o barajın şeyini açmış olmam lazım. Ha, şuraya açtım, tamam. Aynen, buradan yüzerek şey gideceğiz. Tamam. Okey. Bana bunlar en başta bir speed vermişti. Enerji içeceği. Bir Red Bull almıştık. Bir saniye, ben hızlı ikisini burada kullansam hızlanır mıyım ki? Bir saniye, aynen. Şimdi bakalım. Akıntı var abi buraya, akıntı. Akıntı hangi zeki çocuk koydu oraya? Abi ölüyoruz. Abi geliyorum. Geliyorum. Geldim. Allahu Ekber. Aha. Ortalık karışık. Ne diyor? Dikkat. Etrafın sarılı, dışarı çık ve teslim ol. Gelin kendiniz yakalayın. Gelin lan. Okum yok mu lan benim? O hayır ya, suda sıkamıyorum. Nasıl ilerleyeceğiz? Teslim olursan kimse canını yakmaz. Ah! Amanın. Ağzıma vurdu la. Öleceksin mi? Yakalayın. Allahu Ekber. Ulan bir kişi gelmişsin, etrafı sarılı diyorsun. Keriz miyim ulan ben? Böyle bitmesine gerek yok. Teslim olursan hayatta kalabilirsin. Salak, ağzına sıktım. Ne diyorsun hala? Ölü ölü konuşuyor ya. Hastır. Hapishaneye mi attım la kendi kendime? Oğlum ne kadar zeki bir çocuğum ben ya. Kendi kendime hapishaneye düştüm. Mapusa düşürdüm kendi kendime ya. Çık. İn lan aşağı. Sen kimin damına kimi koyuyorsun? Al. Abo, zehirli vurdu. Hop. Abo. Aa! As. Bir şey diyeyim mi? Şimdi dışarı face. Hop. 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 Kimsiniz lan? Kimsiniz oğlum? Kaçma la, gel buraya. Aa, ensenin köküne. Şşt, bacım. Olay git evinde yemeğini yap. Geri zekalı. Gelmişim burada okun oka kafa atıyorsun. Bunlarla ne yapayım? Kesin bir şey yaptıracaklar onlarla bana aman. Ya dayıcım her yerden ap ana amanı yine par. Ah, düşüyordum. Abi bana bir koyarsa ben ölürüm ha. Ölürsek oyun biter. Aha. Aa vallahi abi ota bot ota bota gidersek yandık. Vuracak bir şey de yok. Şunu ağzına al. Ekmek ekmekle vurayım belki ekmek çarpar.
Abi şöyle, şöyle zıplayarak geçebilir miyim? Tek uzun atlamadan. Bir dakika uzun. <laughs> Abi bekle, heyecan yaptım şu an. Şöyle hızlı zıplayıp zıp atacağım. Başka köprü kemikten mi şey yapıyor? Abi bir saniye. Aa bende şundan var. Şuraya. Şu... Ah! Oha! Ne oldu lan? Oha! Ne oldu böyle? Anla anlayan var mı? Niye öyle oldu? Camı koyduğum için mi öyle bir şey oldu? Sen mi yaptın lan? Ekmekle vuracağım ağzına, bekle, ekmekle. Oha, yanan ok atmış. Açtın sen kendi. Lava mı batırdın lan oku? Ha? Sana diyorum. Gel lan buraya. Lan. Abi şunu alamaz mıyım ki? Yanıma. Şşt. La bacı. Bak ekmeği kafana fırlatırım bak. Al lan. Ha tamam. Nasıl geçeceğim ben o? Abi bir dakika. Şuralara bakayım ya. Bana vermişlerdir abi bir şey. Vermiş olmanız lazım ama. Açıl susam açıl. Bir saniye ya. Vermişlerdir bana bir şey değil mi? Abi vermediniz mi? Açabilir miyim şuradan? Ha, en son ekmeği kafasına fırlatacağım mecbur yani. Belki ekmek çarpar. Dur, hızlı bir şekilde. Yok yok, şaka yaptım. Abi ok atıyor. Çılgın kar ya. Ya ekmekle vuruyorum. Oo, Allah. Oo, az daha düşüyordum. Ne istiyorsun? Kur- Yüzebilir miyiz ki lavda? Ha tekne tekneyle yüzebilir miyim lavda? Yanar herhalde ya. Tahta yanar yani. Sonuçta lav bu. Al kafana atıyorum ha. Al sağa sola kafa atıyorum ha. Ana kafayı görünce kaçtı la. Ana. Ana. Sakın. Sakın. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Vururum oğlum ağzını. Ağzına vururum. Ağzına vururum. Ah, lava atar. Anam yanmıyor. Kaç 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 kaç. Aa. Oo. Kimsiniz oğlum siz? Siz kimle dans ediyorsunuz lan? Benim adım Edu GameRz lan. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimle dans ediyorsunuz? Kaçın kurasıyız biz biliyorsunuz mu? Kaçın kurasıyız lan? Şuraya sanırsam. Rotot. Aa, Zorlu kaçış son.
Oyun sonunu anladıysan oku. Anlamadıysan anlamadım. Bir okuyayım bakayım oyun nasıl bitmiş. Barajdan çıktıktan hemen sonra polisler seni sıkıştırır ve teslim olman için çağrı yaparlar. Arabaya kadar kaçarsın ancak e, sızıntı nedeniyle arabayı çalış çalıştırdığın anda araba patlar ve o anda ölürsün. Zorlu kaçış üç. Bir saniye, arabaya kadar kaçarsın ancak sızıntı nedeniyle arabayı çalıştırdığın anda araba patlar ve o anda ölürsün. Abi biz zaten öleceksek ve oyun öldüğümüz zaman bitiyorsa, ben orada lava düşüp ölseydim gene oyun bitmiş olacaktı. Öyle değil mi? Çok zekice bence. Ama ben fazla zekiyim ya. Ben yani bu haritalara göre fazla zekiyim. Bak abi. Zekanı kullan. Blok koy dedi. Koydum. Çok zor bir yere geçtim büyük ihtimal. A- anahtar manahtar bulmadım. Geçtim. Aradan kaçtım gittim. Ee, siz çok mu zeki zannediyorsunuz kendinizi? Türkiye. Made in Turkey. Gururla sunar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz ve bu tarz map videolarının yani harita videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like butonlarına basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ee, ve kendinize iyi bakın. Hoşça ve oyunla kalın.